Ama Galatasaray dün basın toplantısını Okan Hoca birazdan dinleyeceğiz. Mayıs yaklaştıkça coşkumuz artıyor mesajını da verdi. Öyle bir Osimhen vardı ki penaltı ikramı bir krala Morata'ya, arkadaşlarıyla uyumu, çabası, bir kiralık isim, çok sevimli, sempatik.
Ya çok sevimli bir kere. İyi sporcu.
Kaya abi önünüze bırakayım maçı.
Müthiş futbolcu. Yani golcülüğün zaten tartışacak bir şey yok da hani e, bence Galatasaray'ın bu sene e, burada kalmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi Osimhen. Maça gelince bu Galatasaray için bir geri dönüş maçı. Yani en azından dedik ki yani eski Galatasaray
Yeni yıldan önceki Galatasaray'ı bulabildiniz mi?
bulabildik. Hele o ilk golde baktığın zaman o tam bir Galatasaray golüydü. Ee, maçın genelinde hani rakip olmak, empati yap. Rakip olsam çok üzülürdüm. Yani maç bitse de gitsek bu eziyet gibi. Çünkü karşında seni böyle parçalayan bir takım var. Ufak ufak da değil, ciddi bir şekilde hırpalıyor.
Hırpalayan,
Yani ne zaman nereden kimin geleceği belli değil. Her an gol yiyebilirsin. Zaten geri düşmüşsün. Yapacağın hiçbir şey yok. Rakip kaleye gidemiyorsun. İlk kere e, iki kere rakip ceza sahasına girmiş Antalyaspor. İkinci yarı girdi mi girmedi mi onu da hatırlamıyorum. Muslera'yı hiç görmedim bile. Kurtarışı yok. İşte yani Galatasaray içeride Anadolu takımına böyle oynardı. Biz öyle Hatayspor, Eyüp e, veya işte ne bileyim Göztepe, Samsun maçları gibi maçlar seyretmiyorduk Galatasaray adına. Bence iyi bir geri dönüş oldu ama şöyle bir şey var. Bu Antalyaspor takımıyla ben hazırlık maçı yaptırmam takımıma, büyük takım olsun. Çünkü kendimi göremem. Yani oyuncumun kalitesinin, yani diyelim ki birini transfer etmişsin. İyi oyuncu mu kötü oyuncu mu orada bir tespit etmem için doğru bir maç değil. Rakip çok zayıf. Hani teknik adamı var mı yok mu?
zayıf kaldım.
Belli kim teknik adamı şeyin Antalyaspor'un.
Emre Hoca yeni geldi, bir toparlanma oldu.
Dolayısıyla hani yeni geldi dediğimde dört beş hafta oldu galiba oraya.
Sanki evet.
Hani doğru bir maç değil. Takımı görmek istiyorum. Diyelim Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim. Sezon öncesi hazırlık maçı.
Bir Temmuz maçı diyelim.
Ya bu hazırlık maçı yapmam. Çünkü kendimi hep yanlış değerlendirebilirim.
Hı hı.
Ben iyi miyim? Bunlar mı çok kötü? Atıyorum mesela sol bek. Ee, şey, e, Trabzon'dan alınan çocuk.
Eren.
Eren. Eren iki maç kötü oynadı. Eren iyi mi kötü mü? Burada bu maçta tespit edeyim desem edemem.
Bayağı bir boşluk buldu kanatta.
Çok hata yapıyor ama. Yani onun iyi olması. Mesela Ahmet Kutucu'yu görmek için doğru bir maç değil. Göremedik ama.
Evet. Şey ce, cezalıydı.
Ee, cezalı mıydı?
Cezalıydı ama oyunda da üst üste kartlar.
Ne zaman ya kaç maç oynadı ne ceza? Ya bir de Mert Hakan var. Kulübede en fazla kart gören oyuncu. Hiç oynamadan devamlı kart görüyor. Nasıl oyuncu bunları anlamıyorum. Yani bunları nasıl transfer ediyorsunuz kart? Kim ediyor bunları? Hangi kafayla alıyorsunuz? Kim bunları tavsiye ettiyse onları yanımdan hemen uzaklaştırırım yani. Dolayısıyla Antalyaspor takımıyla yapılan bir maç bana ee, bir takımı değerlendirme açısından doğru bir maç olduğunu düşünmüyorum. Ama harika bir Galatasaray var.
Galatasaray ne alacak buradan? Galatasaray
Harika bir Galatasaray var. Görüntü o. Şimdi bakacağız. Bundan sonra bir derbi oynayacak. Samsun'a gidecek. Ee, Göztepe maçı var.
Kupa derbisi var.
Kupa derbisi var. Ee, ve tek maç değil mi o?
Bayram ve sonrası. Tek maç.
Ee, dolayısıyla Galatasaray takımının oralarda ne yaptığını e, hakikaten eskiye döndü mü dönemedi mi daha net göreceğiz diye düşünüyorum. Bilhassa Beşiktaş derbisi bunun için ilk maç galiba değil mi?
Ee, bayramın ilk günü.
İlk günü. Ee, ama e, aradaki puan farkını korudu. Hatta ona çıkardı ama tabii
Fenerbahçe'nin maçı eksik.
Fenerbahçe'nin maçı eksik.
Fenerbahçe yarın maçı oynuyor ama kağıt üzerinde gerçekleşmemiş bir durum.
Şu anda on puan.
on puan var.
Ama yani Fenerbahçe normal şartlara dönersek yine dört puan fark var. Onu da koru, korur mu, koruyabilir mi?
Tabii. Potansiyel.
Ama ben Beşiktaş ve Samsun'u geçerse bu işi Galatasaray büyük ölçüde halleder diye düşünüyorum.
Osimhen'in kalması için
Çünkü o maçlarda berabere kalma şansın da var. Sadece kaybederseye bakma.
evet.
İki beraberlik seni puan puana yapar. İşte o meşhur milletin konuştuğu yedi puan.
Yapar. O artı bir. İşte o orada.
yedi puan oralarda çıkar.
O orada ama orada da baskı artar.
Yani bunlar da var. Ha, Fenerbahçe, dünkü Fenerbahçe, evvelsi günkü Fenerbahçe'nin ben e, artık Türkiye Ligi'nde pek maç kaybedebileceğini zannetmiyorum.
Değil mi?
Yani çok alternatifli bir kadro. Mesela dışarıda iş yapmayan e, El Nesri var ama içeride çok iş yapıyor. Çünkü içeride daha fazla baskı uyguluyor. Daha fazla ceza sahasına orta geldiği zaman tek vuruşlar için ideal bir oyuncu.
Evet. Ee, Kaya abi Osimhen için
Ee, dolayısıyla Fenerbahçe'nin ben çok da böyle hani bakalım birazdan maçlarına. Kimin ne maçı kaldı? Bir de onlara bakarız.
o listemiz varsa görelim.
Vardır illa, herkes kullanıyor. Yok.
Tamam. Sevgili Bilal'e onu soralım.
Ya da önümüzdeki dört beş maçını çıkarsa yeter.
Tamam. Gelecek Kaya abi. E, şunu soracağım. Osimhen'in kalması için bir takım girişimler başlamış. E, sevgili Levent Tüzemen de programında belirtti. Sponsorlarla birlikte görüşülmüş bir konu. Nisan'da menajeri haber verecekmiş.
Ya bir kere bu sponsorlarla olanı Levent söylediyse e, bir kere onu bir geçsin.
Levent abiye de selam olsun buradan.
Sponsorlarla falan sen Osimhen'i tutamazsın. O parayı bulman lazım. Osimhen böyle oynarsa Şampiyonlar Ligi'nde bakıyorsun. Osimhen'e ihtiyacı, Osimhen tipinde oyuncuya ihtiyacı olan o kadar çok takım var ki. Bir de yaşı genç.
Tabii.
E, atletik bir oyuncu, iyi bir sezon geçiriyor. Artık Galatasaray'da tutmak çok zor gibi geliyor bana.
Çok da mutluyum diyor burada.
E o öyle, ona bakma.
Belli.
Yani bugün Barcelona'dan işte ne bileyim e, Bayern'den, Paris Saint-Germain'den, Real Madrid biraz daha hani Juventus değil de Inter olabilir.
Real Madrid'de. Juventus,
Inter, United oralarda değil de hani daha Şampiyonlar Ligi'nde şu anda olan takımları düşünüyorum.
United.
e, santrfora ihtiyacı olan. Mesela Bayern dedim çünkü Harry Kane de belli bir yaşa geldi onda herhalde. Çünkü Osimhen tipinde bir oyuncu.
Evet.
E, biraz zor elde tutmak ama tabii Galatasaray'ın yapması gereken bir an evvel Osimhen'in işini bitirmeli.
Kalan maçlar.
Çünkü bu oyuncu böyle istikrarlı bir oyuncu, sakatlanmayan iyi sporcu, rakibine çok saygılı, hem atan hem attıran, koşan, baskı yapan, süratli, iyi atlet.
Kibar.
Onu söyledim, iyi sporcu dedim. Kibar olmazsan iyi atlet olamazsın dedim.
Tabii oyundan çıktıktan sonra bir çocuk engelleri aştı, geldi, formayı <laughs> verdi.
Gördüm. Hemen çıkardım.
Yani ne kadar mutlu olmuş.
Dolayısıyla öyle sponsorla falan bu işler olmaz. O idarecilerin söylediği palavralara inanma sevgili Levent.
Nasıl olur?
O sponsorlar falan öyle çıktı da bir sponsor oyuncuyu karşıladı falan, o laflar büyük yalanlar yani. Belki bir kısmını veriyordur işte on milyonun ikisini falan verirse. Sponsora ayıp olmasın diye de ismi geçirilir.
Anladım.
Yani öyle Osimhen'in parasını kırkı, elliyi, altmışı neyse ödeyecek bir Türkiye'de sponsor bırak, dünyada sponsor yok.
Birleşerek böyle parça parça.
Ee, yani bu konuları çok anlattım, yeter artık. Şimdi biraz futbolun içinde kalalım. Yani biliyorsun, şimdi dönüp bana Hüseyin, e, neydi adı? Ya Beşiktaş'ın yöneticisi.
Hüseyin Bey.
Ha, seksen beş milyon euro sponsor buluyordu kırk iki adamdan falan filan. Onları tekrar tekrar anlattırma bana.
Tamam.
Sponsoru kim buluyor biliyor musun? Ali Koç buluyor. Şirketlerine talimat veriyor. Hepsi geliyor, parayı veriyorlar. Ee, sponsor öyle geliyor işte. Başka türlü gelmiyor. kırk, bak dikkat et, Galatasaray'ın üstü üstüne beş sene sponsoru olan bir şey var mı? Şirket var mı?
Her yıl değişkenlik gösteriyor sanki.
Yani mesela Beko'nun var. Beşiktaş'ın otuz senedir sponsoru.
Evet.
Sponsor dedin öyle olur yani.
Ezber oldu artık.
Bu girdi çıktı, o günü kurtardı, o gün tanınmak için. Yani Nef mef vardı. Ondan evvel kim vardı Galatasaray'ın?
Birçok firma.
Yani Vodafone'dan sonra Vodafone girdi çıktı ama yani öyle senelerce sponsor, sponsor girecek, Osimhen'in parasını ödeyecek falan. Geçin o işleri abi.
Kalan maçlara bakalım.
Yani idareci palavraları onlara. Bakalım.
Peki. Kalan maçları da görelim. Okan Hoca hazır olduğu anda Gökhan Bey'den bilgi bekliyorum. Maç sonu açıklamaları için. Evet, Beşiktaş deplasmanı dinleniyor. Samsun deplasmanı, Eyüp deplasmanı, Trabzon deplasmanı, Göztepe deplasmanı, Galatasaray'ın. Fenerbahçe yarın Kadıköy'de Samsunspor karşısında. Trabzonspor maçı yaklaşıyor. Sivas deplasmanı önemli olacaktır. Beşiktaş derbisi var.
Bugün biliyorsun bir de şey var. Sivas Hatay maçı var. O da güzel maç.
Evet.
Geçen hafta Sivas biliyorsun üç birle şeyi geçti. Eyüp'ü mü geçti?
Göztepe.
Göztepe'yi geçti.
Böyle bir durum.
Göztepe'de de bir çöküş var yani. Orada da bir anlaşılmaz bir altı yedi hafta oldu galiba.
Bir durgunluk oldu. Bir
Göztepe Göztepe diyorduk. Bir orada bir duraklama devrinden aşağı gidiş var.
durum, durum bu Kaya abi, fikstür. Zor her maçta.
Şunu biraz daha büyütür müsün lütfen? Tam sonuna bakamadım da.
Tam, tam ekran görelim bir kez daha.
Tamam.
Yani Galatasaray biraz daha e, zor gibi duruyor maçları.
Doğruyor.
Yani Samsun, Trabzon, Bodrum, e, Sivas deplasmanı, Kayseri, içeride Fenerbahçe'yi çok şey yapmaz. Gaziantep zayıf bir takım. Hani Beşiktaş'a e, maçını kaybetti. Çok sevindiler ama yani Fenerbahçe'nin karşısında çok durabileceğini zannetmiyorum. Burada zor ne maçı biliyor musun Fenerbahçe'nin Bodrum deplasmanı? Niye saha dar? İstediğini oynayamaz, alamazsın oradan. Kanatları kullanamadığın bir saha.
Evet.
Bak bunu onuncu defa falan söylüyorum. UEFA normlarına uygun mu değil mi ondan bile çok emin değilim. Sivas deplasmanı çok şey olacağını zannetmiyorum. Havada ısınacağını. Nispeten e, Galatasaray şey Fenerbahçe'nin de yani oynayacağı e, fikstür daha e, Galatasaray evet.
Kabul edilebilir son bölümde. Evet, her iki takıma da başarılar dileyelim.
Yani Trabzon'la mesela Beşiktaş'ta içeride oynuyor. Trabzon'la içeride oynuyor. Şimdi sen hem Trabzon'a hem Beşiktaş'a gidiyor Galatasaray.
Evet, tabii.
Bunlar önemli. Göztepe deplasmanı iyi kötü sondan bir evvel olmasına rağmen önemli bir deplasman, tehlikeli bir deplasman.
Önemli.
Yani Göztepe takımının da kendini göstermek için son maçlarından bir tanesi.
Göztepe'nin e, biterken
Başakşehir'le oynayacak ikisi de. Fener deplasmanına gidiyor ama Fener için Başakşehir deplasmanının çok şey olacağını zannetmiyorum.
takıma da kolay gelsin. Mart, Nisan, Mayıs. Hemen o
Eğer orada mesela Hatay kurtulma umudu varsa Hatay deplasmanı var Fenerbahçe'nin.
ne toplayabilecek bakalım o güne kadar.
Yani geçen hafta iyiydi işte. Yendi, biz dedik beş olur. Hatay maçı kazandı. Ama biz onu tabii ironi yaptık burada.
Evet, Trabzon
Hani içeride beş dışarıda mağlup gibi maç tahmini olarak değerlendirmesin kimse. Orada mesela ee, Murat Hoca'nın gelmesi herhalde orada bir e, ivme kazandırıyor hafif artık.
ve tek
Biliyorsun Sergen Yalçın'ın yardımcısıydı o.
biliyorum Murat Hoca.
Ee, şey bu Beşiktaş işleri için belli ki Sergen Yalçın'ı bekliyordu. Olmayınca o da ben işime bakayım dedi. Olmayacak duaya amin de, der gibi çıktı yola ama bir orada bir bakalım bu hafta ne yapacak? Bu hafta önemli.
Dinleyelim mi Okan Hoca'yı?
Tabii.
Hemen Okan Hoca neler söylemiş maçtan sonra bir bakalım.